Cümleten selamünaleyküm, ben Taro. Mobile Legends Bang Bang'de yeniliklerin ardı arkası kesilmiyor. Bir dünya yeni yenilik var. Şu yeniliklere bir hızlıca bakmaya geçelim. Tabii ki de dostum geçmeden önce artık aşağıdan bir abone olmayı, bir like atmayı, bir de video hype'lamayı lütfen unutma. Desteklerin önemli. O zaman hızlıca sen beğenini attıktan sonra videomuza başlayalım.
Dünyanın beni nasıl gördüğü pek önem arz etmiyor.
Let's go. İlk yeniliğimizden hızlıca bir başlayayım. Orijinal sunucuya getirilmiş olan Karina'nın Mega Cheese Go Go kostümü ücretsiz bir biçimde alabileceğiz. Allah bereket versin. Güzel. Ama ve lakin görmüş olduğunuz gibi tüm görevleri Mega Cheese Go Go'da yapmanız gerekiyor. Ve otuz maç atmanız gerekiyor. Sadece günlük girişler maalesef almaya yetmiyor. Bununla beraber video izleme görevleri falan bulunmakta. Görev kısmı birazcık sıkıntılı bir ücretsiz kostüm olmuş bana göre. Yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi unutmayınız. Zorla diğer modu oynamayı dayatıyor birazcık. Bir sonraki yeniliğimizden hızlıca devam edelim. Leomord kahramanına getirilmesi planlanan Lunar Fest kostümünün splash artı güzel bir kostüm olacak gibi. Peki Lunar Fest ne zaman? Hemen onu da göstereyim. Google tarafına Lunar Fest ne zaman diye yazdım. O da bana dedi ki iki bin yirmi altı yılında Ay Festivali on altı Şubat'ta başlayacak. Yani bu kostüm de tahmin olarak Şubat ayında getirilir gibi gözüküyor. Ve son olarak da Leomord'un Lunar Fest kostümüyle ilgili yukarı taraftaki survey tasarımını göstereyim dedim. Splash art'ına çok yakın bir biçimde tasarım yapmışlar. Bununla beraber hatırlarsınız belki daha önceki yama notları videomda Leomord'a güzel bir buff getirmişlerdi. Biliyorsunuz genelde Moonton bir karaktere kostüm getirmeden önce buff getiriyor. Acaba kostümün geliş tarihinde yakına çekerler mi? Ama ve lakin Lunar Fest dediğimiz bu festivalde Çin tarafında daha önceki göstermiş olduğum tarihlerde oluyor. Ve bununla beraber geçen yılın Lunar Fest kostümüne baktığımda da o da benim söylediğim tarihlere yakın bir tarihte yayınlanmış. Geçelim bir sonraki yeniliğimize, Golden Turtle. Geçen hafta yama notlarında vardı, açıklamalarını okumuştuk ama ve lakin gösterememiştim. Gösterebilmek için üst liglerde olmak gerekiyordu. Şimdi şöyle bir baktığımızda oyun içerisindeki dinamikler tekrar bir nebze de olsa yenileniyor gibi. Artık kaplumbağayı kestiğimizde görmüş olduğunuz gibi zaten etrafa goldlar saçılıyor. Bu goldların her birini aldığınızda anladığım kadarıyla ekstra olarak on altın kazanacağız. Böyle bir yenilik gelecek. Ne zaman geleceğini bilmiyorum. Onaylanırsa orijinal sunucuda yeni bir tane dinamiğimiz olacak. Kaplumbağanın içinden artık altın fışkıracak. Bu yeniliği nasıl buldunuz yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Hızlıca geçelim bir sonraki yeniliğimize. Kalea kahramanına yeni bir tane spesyal kostüm getirilmesi planlanıyor.
Ve üç farklı temada yeni survey tasarımlar getirmişler. İlk survey tasarımımız bu şekilde gayet güzel. İkinci survey tasarımımız bu şekilde Denizci Kale'ye gayet güzel yapmışlar yine. Ve son tasarımımız Mısır Prensesi Kale'ye gayet güzel tasarımlar var. Hangisini beğendiğinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Hızlıca geçelim bir sonraki yeniliğimize. Ixia karakterine yeni bir tane kostüm getirilmesi planlanıyor. Ve dört tane tasarım çıktı. İlki bu şekilde neon patlaması yaşayan bir tasarım. İkinci tasarımımız bu şekilde Çinli temada bir tasarım. Bu da fena değil, gayet güzel gözüküyor. Üçüncü tasarımımız birazcık gotik tarzda olmuş ama bu da fena değil, gayet güzel gözüküyor. Ve son tasarımımız Anka kuşu Ixia. Gayet güzel bir tasarım olmuş. Bu gelirse tahminen kolektör olarak gelir. İnşallah şu kolektör etkinliği bir gelir de uygun miktarda kolektör kostüm almaya başlarız. Dördüncü tasarım Ixia'nın cidden güzel olmuş. Bu dört tasarım arasından hangisini beğendiğinizi yorumlara belirtmeyi unutmayınız. Hızlıca geçelim bir sonraki yeniliğimize. Ocak ayında kolektör kostüm etkinliği revamplanıyor ve ilk kolektör kostümü olarak Kimmy'ye getirilecek olan kolektör kostüm seçildi gibi. Tabii ki de değişiklik olmazsa güzel bir kostüm ama ne bileyim kolektör için birazcık basic kalmış. İnşallah ilk kolektör kostüm etkinliği geldiğinde Moonton ekstra yan etkinliklerde getirir de cidden kolektör kostümleri şöyle bir buçuk K'ya kadar falan alabiliriz. Tabii ki de biraz rüya gibi ama İnşallah olur. Bakalım Ocak ayı geldiğinde etkinliği daha detaylı bir biçimde inceleriz. O zamana gelesiye kadar muhakkak çok fazla şey değişecektir diye düşünüyorum. Bir sonraki yeniliğimizden hızlıca devam ediyoruz. S otuz dokuz detayları çıkmaya devam ediyor. Bu arada profil çerçevesi olarak en iyi sezon olabilir. Gayet şık ve güzel gözüküyor. Aşağı taraftaki detaya baktığımızda zaten Balmont'un ücretsiz kostümü çerçevesini zaten S otuz dokuzun daha önceki videolarımda göstermiştim. Güzel bir sezon olacağı benziyor. Hele Aralık ayını nasıl atlatacağız onu bilmiyorum. Aşırı derecede yoğun etkinliğin olduğu bir ay bizleri bekliyor gibi. Ve gelelim bir sonraki yeniliğimize. Sünger Bob kostümünün efektleri ve animasyonu yayınlandı. İlk olarak animasyonundan bir başlayalım. Gayet eğlenceli bir animasyonu bulunmakta. Kostümün bu arada çerçevesi burada gözüküyor. Görmüş olduğunuz gibi dört yüz koleksiyoner puanı olan çerçevelerden bir tanesi. Genelde Moonton seri kostümlerini ücretsiz verdiğinde dört yüz koleksiyon puanına veriyor. Keşke eskisi gibi yapsa çoğu şeyi. Daha öncelerden misalen arkadaş davet etme etkinliğinde bu Thamus'un General Kai kostümünü ücretsiz almıştık ve çerçevesi de yani bin altı yüz puanlık çerçevelerden de koleksiyoner puanı olarak. Efektlerine baktığımızda bu şöyle bir bakayım, mama kabı yolluyor. Ardından bir sümüklü böcek yolluyor. Abi ben Cyclops'un kullanacaksam Usta Yoda kostümünü kullanırım. Gayet güzel bir kostüm. Sünger Bob da fena değil, eğlenceli ama benim hala tercihim Usta Yoda kostümü. İkinci skill'i de gayet böyle adama hamburger fırlatıyor ya. Nimetle şaka olur mu la? Güzel bir kostüm ama ve lakin ne bileyim çok da yükselemedim. Yani ücretsiz alacağımıza göre fiyat performans diyebiliriz. Son olarak da ultisi kaldı. Adama gemi fırlatıyor. Gayet şık, fena değil. En son bir kez daha yavaşlatılmış halini görelim. Fena değil, güzel gözüküyor. Ücretsizdir neticede, Allah bereket versin. Ve gelelim bir sonraki yeniliğimize. Üsse dönüş efektleri revamplanıyor. Daha güzel hale getirilmeye çalışmış. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi tarzında bir revamp olmuş gibi gözüküyor. Bu arada kral tacı üste dönüş efekti fena değil. Gayet güzel olmuş. O yukarıdaki tacı daha belirgin hale getirmeleri tatlı bir revamp olmuş. Sizin yorumlarınız nelerdir bu konu hakkında yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Bir sonraki yine epik üste dönüş efektlerinden bir tanesi. Fena bir revamp değil ama dediğim gibi Süreyya Hanım'ın muhteşem dönüşümü. Yani o tatta bir revamp olmuş. Şöyle bir baktığımızda bu güzel olmuş ama şöyle bir baktığımızda bu nice. Alt taraftaki efektler olsun, o V'nin çıkıntıları daha güzel hale getirilmiş. Kral tacı da fena değil ama aralarında böyle revamplanmak için revamplanmış olanlar var. Muhtemelen Moonton S otuz dokuzda etkinlik bombardımanı, kostüm bombardımanı, yani bombardıman üstüne bombardımanla gelecek gibi duruyor. Neden böyle diyorum? Aga her şeyi revamplıyor. Revamplanan şey getirilir tekrar. Yani bu sayede tamam hani bunları alabileceğiz ama ve lakin nereye kadar dayanacak da? Bu arada yine bu da güzel bir revamp olmuş. Bu da fena değil. Yine V harfi daha detaylı bir hale getirilmiş. Alt taraftaki bu üste dönüş efektindeki dönerli halde gayet güzel gözüküyor. Bu da güzel. Bazılarını cidden iyi yapmışlar ama bazıları da güzel bir değişim olmuş gibi. Bunları acaba toplu bir etkinlikte mi getirir? O kısmı maalesef detaylarını bilmiyorum. Getirilmesi planlanan yenilikler de bu şekilde de şeylerinizi duyar gibiyim. Abi her gün yenilik videosu var ve her gün yeni bir şey çıkıyor. Yani ben de sizler gibi düşünüyorum. İnşallah bir gün şu şekilde açılış yapmak isterdim videoyu. Arkadaşlar sonunda istediğimiz güncelleme oyuna geldi. Eşleştirme sistemi düzeldi. Artık efsanedeki adamla veya epic'teki adamla şanlı mistik'teki adam eşleşemeyecek. Şükür diye bir açılış inşallah bir gün yaparım. Moonton'un şimdiye kadar oyun konusunda en iyi yaptığı şeylerden bir tanesi main sistemiydi. Onun haricinde inşallah bu eşleştirme sistemini de düzeltirse oyun tadından yenmez. Bir gün bu şekilde açılış yapmak dileğiyle. Yeniliklerimiz de bu şekilde de yenilikler hakkındaki yorumlarını aşağıya belirtmeyi unutma. Desteklerin önemli. Bir abone olmayı, bir like atmayı, bir de video hype'lamayı lütfen unutma. Allah'a emanetsin. Kendine dikkat eyle. Sayonara.